Tekrar merhaba değerli dostlarım. Ee, yeni bir müjde, e, kitaplarımıza iki ek kitap daha geldi. Dolayısıyla beş arkadaşımıza, doğru cevap veren beş arkadaşımıza e, kitaplarımızı hediye edeceğiz. Arkadaşlar, e, dolayısıyla biri ikinci sırada da işte iki tane şampiyon yetiştirmek var. Dolayısıyla bir ikiye şampiyon yetiştirmek, e, üç dört Kut, beş e, Abdülhamit Han kitabını hediye almış olacak. Programın son bölümünde de kazanan arkadaşlarımızı duyuracağım. E, dostlar. E, şimdi gelelim biz e, diğer konularımıza. E, bolca Kemal Karabulut sohbeti yaptık. Yanlış demedim. Karabulut sohbeti yaptık. E, e, şimdi e, biraz böyle kısaca, çünkü artık çok alıştık. Çok, yani keşke e, toplumca işte her gün halay çekeceğimiz bu e, olaylar karşısında bu tepkiyi verebilseydik. Keşke bunu yaşayabilseydik. Ben e, geçen yıl, evvelki yıl, geçen yıl e, Çanakkale Köprüsü'nün altından geçerken kızıma böyle gayri ihtiyar dedim ki ya kızım şunu kutlayamadık. E, o minval ne işler yaptık, kutlayamadık biz bunları. Geçen anlattım ya, yani bugün yapılmış havalimanı, dünyanın en büyük havalimanı, şu anki işlerliğiyle baktığınızda birkaç senede bu noktaya gelmiş, milyonlar taşıyan, ondan sonra e, bakın e, devlet garantisiz özel sektöre yaptırılan ama kendi parasını şimdiden çıkartıp devlete de ilk yıldan itibaren kar ettirmeye başlayan ve dünyadaki iki yüz küsür devletin uçuş iznini verdiği, değil mi? Türkiye söz konusu olduğunda e, inceleyip sık dokumayı bırakın, çifte standartla hareket eden bu devletlerin e, uçuş izni verdiği yerle ilgili bir profesör hala diyor ki e, işte orada uçaklar düşecek efendim, orası kuş yollarının bilmem şurasında yapıldı, burasında yapıldı. Yani çok itiraz ettiğiniz Osman Gazi Köprüsü şöyle bükey yapıldı sırf kuş yolları yüzünden. İşte dolayısıyla yani birileri e, bir şeylerin olmadığı iddiası, yani olmayanın olmadığını nasıl anlatırsın? E, olanın olduğunu da işte olanı göstererek anlatırsın. Ama bakın e, TOGG'u çık almış bir bakan kullanıyor, bir vatandaşa teslim ediliyor. Teslimleri başlıyor. Hala birileri diyor ki öyle bir otomobil yok, sizi kandırıyorlar. Acayip bir şey. E, işte bu haberlerin temelinde çıkan, temelindeki insanlar kimler? E, nedir o? Doların düşüşünü görünce yüzü asılanlar. Ondan sonra e, geçenlerde e, duyuyoruz. E, Türkiye'nin T C G Anadolu'ya iki füzelik işi var diyenler. Bu ülkenin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli bir amiral diyor bunu. Sözde amiral diyorum ben ona. Yani düşünebiliyor musunuz? Kendi ülkeniz bir şey yapmış. E, ilk defa e, okyanusa açılacaksınız bununla. Ondan sonra diyor ki iki füzelik işi var.
Yani e, iki füze neyse. E, bakın şimdi bu arada tabii e, işte Kemal Bey o garip işleri yaparken ülkeye bir katkısı olmayan, sözde temsil ettiği çizgi, sözde diyorum bakın, e, o çizgiye dair soruları kendisine sormayan, mesela diyor ya Libya'da ne işimiz var? Ya Kemal Bey sen e, sözde Atatürkçüsün ya, dön bunu orada ara, bulursun zaten ne işimiz var. E, otuz bir Mart'ta e, Sultan Abdülhamit Han Salih Bozok'la beraber Selanik'e giderken Mustafa Kemal iki yıllığına niye Libya'ya gitmiş? Orada ne yapmış? E, bin dokuz yüz otuzlarda Libya'ya dönmüş, direnişi durdur sonra bakacağız demiş. Bunlar niye olmuş? bin dokuz yüz altmışta ilhak talebi, başbakanlık, Koloğlu vesaire bunlar niyeymiş? Araştırsan biz niye Libya'dayız anlarsın zaten. Ama e, sen tersine Libya'dan çekmeyi düşünüyorsun Türkiye'yi. Sen Suriye'den, Irak'tan çekmeyi düşünüyorsun Türkiye'yi. E çünkü sen şunu bilmiyorsun. E, o eksik dağıttığınız nutuklarda yazmadığı için bilmiyorsun tabii. Ama aslen bin dokuz yüz otuz yedide, e, daha önce de var açıklamalar ama bin dokuz yüz otuz yedide muhatapları Ankara'ya gelemeden öldürülmese kurulacağını e, söylediği Irak, e, Suriye, Türkiye İslam Federasyonu'nu açıklayan Mustafa Kemal Atatürk. E, dolayısıyla e, çok şaşırtıcı değil yaptıkların. E, tam da aslında o bunları yaparken ona karşı çıkan e, İsmet İnönü'yü dedik ya, her yönünle, her şeyinle temsil ediyorsun. Geldiğin ilk kongrede de zaten bunu bütün dünyaya ilan ettin. Onun kullandığı bir cümleyi kullanarak, onun ve daha sonra torununun siyasette kullandığı bir cümleyi, tesadüf değil ya bu. Üçüncü kez kullanarak e, sen bunu da ispat ettin. İşte sen bunları, bu acayip işleri yaparken bak Türk devleti TOGG'u dağıtmaya başladı. Otomobili. Dünyanın en iyi otomobillerden bir tanesi. E, muadillerinin çok ucuzu bir rakama e, satılıyor ama geçenlerde şunu görüyorum, işte Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı e, bu e, az düşük faizli kredi, bu TOGG'la ilgili falan. E işte aylık on yedi bin liraya geliyormuş da efendim bununla dalga geçiyor insanlar. Ya arkadaşlar jip almaktan bahsediyoruz yani. Başka bir jip alınca aylık iki bin liraya mı geliyor? Yani öyle bir jip mi var etrafta? E, <laughs> yani muadilleri üç dört katı fiyattayken böyle bir şey bununla dalga geçiyor. on yedi bin lirayı kim verebilirmiş bilmiyorum. Ya jipi alan veriyor işte zaten. Yani öbür jipleri alırken nasıl veriyorlar? Ne veriyorlar? Patates soğan mı veriyorlar öbür jipleri alırken? Ee, bu da tabii ayrıca bir konu, patates soğan meselesi. Toplumun gözünün önünde gerçekleşen. Ee, ondan sonra e, milli muharip uçak biliyorsunuz F otuz beşin ötesine geçmiş ama e, Kemal Beygiller diyorlar ki biz F otuz beşe geri döneceğiz. Allah Allah, F otuz beş yolda kaldı. F otuz beş bozuluyor. Biz daha iyisini yapmışız burada. Bütün değerleri neredeyse ortalama bir buçuk katı F otuz beşin. Yani dünyanın en iyi uçağını yapmışız. Siz onu rafa kaldıracaksınız. Hatta yok, rafa kaldırmayacaksınız. Pardon, onun şifrelerini NATO ile NATO'nun şifrelerinin oraya girmesini, dolayısıyla Amerika izin vermeden bir yeri vuramayacaksınız. Kendi yaptığınız, kendi mühendislerinizin e, alın teriyle, kanıyla e, yapılmış e, Ve milli muharip uçağı. Kızıl Elma uçtu bu arada. İnsansız milli muharip uçak diyebiliriz. Hürjet, e, bu jetlerin e, talim için kullanılanı Hürjet uçuyor. Geçen gün de gösteri yaptı yine. E, Atak iki ve Atak'ın motorunu yapıyor Türkiye. Ondan sonra uçağın motoru noktasında da çok önemli e, yerlere gelindi. Bu arada Altay tankı kabini yapılıyordu ama motoru e, muallaktı. Muallak olmasının bir sebebi vardı. E, bunu şimdi konu değil, burada girmeyeyim ona. E, ama yerli ve Altay'ı götürebilecek hızlı bir motor şu anda Türkiye'nin e, yaptığı, Türk e, girişimcilerin yaptığı motor var. Dolayısıyla inşallah bunun müjdesi de çok yakında verilecek. Bakın bunlar hep e, dünyanın şu anda üretemediği alanlar. Baksanıza. Yani bir elektrikli jipi üretiyorsunuz. İşte bir Tesla üretiyor. Bir Volkswagen'in girişimleri var. Onun dışında bakın yok. E yani dünya batar biterken bunları yapıyorsunuz. Birileri hala burada ekonomi bitiyor. Ekonomi bitince bunlar nasıl yapılır ya? Ee, uçaklardan bahsediyoruz. Yani hayal. Amerika'nın yıllardır bitiremediği F otuz beş projesi, Türkiye'nin son on yılda e, ortaya atıp bitirdiği, uçurduğu, bakın üç tane uçak. Yani SİHA İHA'lara girmedim daha. üç tane dev gibi jetten bahsediyorum. Ayrı üç tane jet çıkartıyor Türkiye. Ekonomisi bitmiş Türkiye'nin. İyi de yönetilemiyormuş bu arada. Ee, inanılmaz bir şey bu. Helikopter bir iki satılıyor. Ee, dünya devletlerine satılıyor. Ee, SİHA'lar, İHA'lar zaten işte e, Japonya şimdi sıraya girmiş. E, Japonya satın alacak. Bakın düşünebiliyor musunuz? Dijital para e, herkesten önce çıktı. Denemeleri, testleri yapılıyor. Dijital bankalar kuruldu. E, bu arada e, düşünün şimdi Amerika F otuz beş dedik. Yapamadı. O da yarım yamalak kaldı. E, bozuluyor, geri çağırıyor, bir şeyler yapıyor. E, Almanya'nın böyle bir girişimi yok. İngiltere'nin yok. Yani İngiltere'nin ta torpedo mudur nedir? Bir otuz sene önce, kırk sene önceki uçakları var. Onun dışında yok. Fransa eski mirajları var. Onun dışında yok. E, bu konuda Rusya bir bize yakın. Ama şu anda bakın, şu anda ki konumda önde Türkiye. Uçak, jet, e, muharip jet konusunda. E, helikopter konusunda önde. Tank konusunda da kimsenin bakıyorum bir şeyi yok. Eski tanklar var. Bunu çıkardığı an tak önde. İHA SİHA zaten Almanya, İngiltere, Amerika yakın zamanda bu programlarını durdurdular. Buraya para harcamayı gereksiz gördüler. Daha önceden e, geçmişin sebeplerine dayandırarak söylediğimiz gibi e, Türkiye'nin bu konudaki know-how'ını geçme şansları olmadığı için. Yani boşu boşuna para harcıyorlardı. E, onun yerine Türkiye'den alacaklar. Yakında bakın bunları yapıyor Türkiye. E, ilk defa kendi gazımızı kullanıyoruz. E, Türkiye'de ilk defa şöyle müjdeler oluyor, duyuyoruz ve yaşıyoruz. Yani işte bayramda bir bakıyorsunuz hesaplara bir paralar yatıyor devletten. Ben yıllar önce de ilk bu salgının başladığı zaman değil mi? E, benim hesabımda da yatmıştı bir para. Ağladım o gün. Çok şaşırdım böyle yani.
Yani devlet düşünün hiç haberiniz yok, bir şey veriyor size. Ya bunları biz ne zaman gördük? Ee, burada devletimizin geldiği güç noktasında, yapabilirlikleri noktasından bahsediyorum. Almanya'da her gün kırk firma batıp Almanya icrayla vatandaşının tepesine çökerken, salgında verdiği paraları geri alırken, o da borç alıp vermişti, e, geri alırken e, Türk devleti veriyor da veriyor. Yani işte gazı açıkladı, bir yıl belli miktar, bir ay, bütün, düşünsene Türkiye'de devletin çıkıp da bir ay herkese şu bedava dedi, hiçbir şey hatırlıyor musunuz Allah aşkına? E, bu yani kişisel jest falan değil, ülkenin geldiği durumla alakalı. E, onu anlatmak için söylüyoruz. E, bu arada Türkiye dünyanın en büyük rafinerisini kurmuştu. E, e, burada da Libya'dan gelecek petrol, evet önemli. Kuzey Irak çok önemli. Çünkü Kuzey Irak daha önce anlatmıştık. bin dokuz yüz yirmi altı e, Birleşmiş Milletler kararı e, dolayısıyla Kuzey Irak bin dokuz yüz doksan bir, yani o bölünmeden sonra aslında bizim. E, biz bir de gidip orayla anlaşmayı da imzaladık iki bin on üçte Amerika karşı çıkmasına rağmen yüzde yüzünü biz alıyoruz, petrolünü işliyoruz, satıyoruz. Parasını bir yıl sonra Halk Bankası'ndan alıyor Kuzey Irak. Bu bize bağlanması anlamına geliyordu. İşte o yüzden e, önce on yedi yirmi beşi yaptılar, olmadı. Sonra DAEŞ'i ürettiler. DAEŞ gidip Musul petrolüne çöküp o bizim petrolümüzü kaçak başkalarına satmaya başladı. O yüzden elli sekiz devlet sözde bitiremedi. O yüzden DAEŞ'i sözde kurduklarını söyledikleri devlet DAEŞ'i bitirdi. Değerli dostlarım. Bunun için rafineriyi yapmıştık, hazır duruyor. Bor karbür fabrikasını yaptık. En fazla re-, rezervin olduğu bor e, konusunda onu en üst seviye işleyebilmek için bu fabrika gerekliydi. Dolayısıyla yani e, örnek verelim, bir birim e, boru bir liraya satarken beş bin liraya satabilmek anlamına gelecek buradaki işleme kabiliyeti. Ee, en büyük dünyanın lityum fabrikası kurulmak üzere. Ee, dünyanın ikinci büyüklükteki nadir toprak elementleri rezervini açıkladı Türkiye. Bu çok şaşırtıcıdır. Çünkü bu yıla kadar Türkiye bunu açıklayana kadar Fransızlar, Amerikalılar bu konuda araştırma yapmış olmalarına rağmen dünya listelerinde Türkiye sıfır görünüyordu. Türkiye bu rezervi nasıl sakladı çok anlayamıyorum Eskişehir civarında. Ee, ama bu nadir toprak elementi meselesi çok önemli. İleride bunu duyacaksınız. Şimdi telaffuz etmem doğru olmaz. Ee, ama Türkiye'nin çok önemli bir projesiyle ilgili, dünyayı sarsacak bir projesiyle ilgili çok önemli bir şey bu nadir toprak elementi. Ee, lityumun işlenişi borla yine birlikte de çok önem kazanıyor. Ee, bu. E, çünkü biliyorsunuz borun dünyada birinci rezerv bizde, lityum konusunda iki, e, nadir toprak elementlerinde de iki oldu şimdi e, bizde. İkinci sıradayız yani. E, bu arada Akkuyu'nun açılması e, yine e, bu ayın e, olaylarından diyebiliriz. Bakın neler saydık. Bir ayda neler oluyor Türkiye'de. E, yani hepimiz bayram yapıyor olmamız lazım. Halay çekiyor olmamız lazım. Partiden bağımsız ya ülkemiz için bunlar yapıldı diye. E, maalesef yapamıyoruz değerli dostlar. Maalesef yapamıyoruz. Yaparız ama biz inşallah hepsini bir arada kutlayacağız. E, hep diyorum ya, yirmi dokuz Ekim'e bekleyin. Halayı çekeceğiz biz inşallah.